Herkese merhaba. Bugün sizlere Barış Toptaş'ın Türk Müziği Etütleri adlı metodundan seçtiğim iki adet etütün zorluk kolaylık ölçeğine göre analizini yapacağım. Öncelikle sizlere Barış Toptaş'ın bu kitabı hakkındaki düşüncelerinden ve kitabın içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. Barış Toptaş'a göre ülkemizde piyano ve diğer çalgılar için yazılan makamsal etüt kitapları giderek artmaktadır. Bu durum akademik düzeydeki eğitim müziğimiz için son derece önemlidir. Bu tür çalışmaların artması yeni araştırmacılara ışık tutacaktır. Ayrıca piyano için yapılan Türk müziği çalışmalarının artması ve geniş kitlelere yayılması, ileride yapılacak olan diğer çalışmaların hem niteliğini arttıracak hem de büyük bir eğitim müziği dağarcığımız oluşmuş olacaktır şeklinde ifade etmişti. Şimdi ise kitabın içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu kitapta seviye sırasına uygun olarak yirmi dört etüt bulunmaktadır. Kolaydan zora doğru sıralanan etütlerde albertivas, akor, arpej ve benzeri teknik davranışlar Türk müziği tınıları ile iç içe geçirilerek ezgisel parçalar oluşturulmuştur. Şimdi sizlere seçtiğim iki etütün performanslarını dinleteceğim. yedi nolu etütü dinliyoruz. Şimdi ise on beş nolu etütü dinliyoruz.
Şimdi ise analiz kısmına geçiyoruz. Bu ölçek Mehtap Aydınlar Uygun tarafından hazırlanmıştır. Ben de bu ölçeği baz alarak kendi seçtiğim iki etüte göre bu ölçeği düzenledim. Öncelikle yedi nolu etüte bakacak olursak, etütün ses alanı bir puan, dörtlük nota değeri cinsinden uzunluğu iki puan, armonik yatay dokularındaki yoğunluk bir puan, ölçü göstergelerinin özellikleri iki puan, ritim kalıplarının sayıları bir puan, bir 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 şeklinde gidiyor. Sonrasında yedi nolu etütte kullanılan ritim kalıpları, kullanım sıklıklarına göre bir tablo oluşturdum. yedi nolu etütte kullanılan makamsal yapı ise La eksenli Hüseyni dizisi. Sonuç olarak bu ölçeğe göre kolay bir etüttür. on beş nolu etüte gelirsek, puanlamamız bu şekilde. Yine on beş nolu etütte kullanılan ritim kalıplarına bakarsak, kullanım sıklıklarını da Ankara, Gelibolu, İzmir, Van şeklinde kullanılan ritim kalıplarını ve kullanım sıklıklarını yazdım. Bu gördüğünüz gibi yedi nolu etüte göre daha fazla. Ve yine her iki etütün de makamsal yapısı Hüseyni dizisi. Ritim kalıplarına ve kullanılan ölçeğe bakılırsa on beş nolu etüt ise yedi nolu etüte nazaran orta zorlukta ya da orta seviyede şeklinde ifade edebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.